Hemen çözelim. Onedio? Yatakta hangi hayvansın? Hemen hemen.
Abi bu, bak ben bilirim, ben şey bak of.
Vakti gelmişti.
Dur hele dur. Aç hele kardeş dur. Dur dur, yatak dedim, beni benden aldın dur.
Bir dakika. Ay, ne oluyor lan? Ama birkaç tane var bundan. Dur abi. Öncelikle hangi cinsiyetten hoşlandığını öğrenelim.
Fark etmez. Yok kadın olsun.
Kadın.
Daha ağırlıklı.
Aşağıdakilerden hangisi sana huzur verir? Hiçbiri ya. Bu ne amına koyayım ya.
Sol alt ya da ikinci.
Ya birden fazla oluyorsa ne oluyor?
Yani aralarından.
Bu.
Birden fazla.
Şu an ne çeşit bir yemek isterdin?
Et yemeği. Et yemeği.
Her zaman et. Bir renk seç, siyah. Hangi mevsimi daha çok seversin?
Kırmızı.
Sonbahar.
Kış.
Peki ne kadar sabırlı olduğunu birden altı. Vallahi son derece sabırlıyım.
6.
6 abi 6.
Ne?
Peki hangi ünlü sevgilin olsun isterdin?
Evet doğru.
Hiçbiri. Ne lan bunlar?
Bir dakika, Alfred çarpılıyor şu an, bir şey oluyor ona. Ne oldu babacığım? Ne o sesler? Kaan tan göze kokaini çekip beni bir tur siksin isterdim. En sevdiğin müzik türü? Rock. İmkanı olsa hangi gezegende yaşamak isterdin? Mars. Yok lan, Satürn daha iyi. Son olarak ne sıklıkla internete giriyoruz?
Niye abi?
Hiç çıkmıyoruz ki amına koyayım. Ne çıktı? Abi yatakta akbaba çıktım amına koyayım ya.
Sen de her türlü numara var.
<laughs> Neymişim abi? Sen yatakta eşekler ananızı, adam eşek çıkmış, sinirlenmiş.
Ah be abi.
Ulan Ahmetcan eşek olmak bir gururdur lan.
Adam sinirlenmiş. Ahmetcan Güngörmez diyor ki eşekler ananızı siksin diyor. Evet, sen yatakta akbaba gibisin. Sende her türlü numara var. Bir punduna getirmek için ortamı kollayıp en zayıf anında kurbanına son darbeyi vurmak senin en büyük özelliğin. Ayrıca hiç mi hiç seçici değilsin. İnsan biraz dikkat eder yahu. Nasıl ya? Abi Kaan'ı işaretleyince böyle oldu herhalde. Adamda çünkü her türlü cinsel hastalık vardır amına koyayım. Evet, yeni bir tane çözüyoruz. Öncelikle cinsiyetini öğrenelim.
Peki.
Erkekim. İlk görüşte hiçbirine aşık oldun mu? Ananı sikim, bu ne kadar? Evet ya da hayır. Oo, hep oluyorum ki ben. Aşk pek benlik değil. Aşk insanıyız biz. İlk görüşte aşk o pek denk gelm. İlk görüşte aşk diye bir şey yok ki. Ben önce tanırım, kendimi sağlığa alır sonra bu benim. Partnerinle şu an nerede olmak isterdin? Şu ya. Zaten çöldeyim.
Vizyonsuz amına koyayım ya.
Tek bir seçim hakkım var. Ya sevdiğin kişiyle evleneceksin ya da eğleneceksin. Evlenirim. Barda uzun süre kesiştiğin o kişi yanına geldi ve numaranı istedi. Ne yaparsın? Veririm amına koyayım.
Sikerim.
Polis arar.
Direkt veririm yani. Asla vazgeçmem dediğim pozisyon bunlardan hangisi?
Oh.
Ananı sikeyim lan.
Sol alt.
Ya bu ne saatteki ne?
Aa! Bir dakika. Tamam, kötü bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok.
Okey, tamam.
Bir şey yokmuş tamam.
Arkadaşlar hepsi iyi de
Üsttekilerin hepsi iyi bu arada yani.
Evet, hepsi de iyi.
Reverse Cowgirl'ın tadı başka.
Partnerin en çok <laughs> hangi noktaya dokunduğunda zevkten ölüyorsun? Ha, partnerin benim mi bir yerime dokunacak? Dudak. Son olarak en sevdiğin tatlıyı seçer misin? Bunların arasında kazandibi net siker. Yavaş ama etkili bir kaplumbağa. Sen işini sağlam almayı seviyorsun. Yavaş olsun ama en iyisi olsun diyorsun. Bu yüzden de yatakta akışına bırakıp ağırdan alıyorsun. Senin performansın, halin ve tavrın tıpkı bir kaplumbağa gibi. Sen bu işi gerçekten çok iyi biliyorsun ama acele edip bozmaya da hiç hevesin yok.
Abo.
Böyle devam. Arkadaşlar yalnız yatakta kaplumbağa olmak bir başarıdır. Yani sizin gibi bir Speedy Gonzales mi olalım amına koyayım 12 saniyede 12 saniyede.
Yani bu doğru mu abi yani?
Bu doğru bu arada.
Onu diyor bildim yani abi.
Kardeşim. Kardeşim. Ağır gider ama gideceği yere varır yani, anladın?
Şimdi arkadaşım buna evrim diyoruz. Küçük penisimizi yani kompanse etmek için küçük penisi. Yıllarca süre gelen, benim bütün ceddim muhtemelen küçük penisliydi. Yıllarca süre gelen bir evrimimiz var bizim. Yani geç boşalmaya yönelik bir çalışmamız olmuş belli ki. Bunu babadan oğula aktarmışız. Ben de bu çalışmalarıma devam ettim tabii hızlı zamanlarımda. Merhaba aşkım. <laughs> Üstüne bir şeyler koydum mu onu... Hoş geldin hayatım. Yatakta kaplumbağa çıktım. Ne gülüyorsun?
Ne dememi? Yok tavşan gibi mi diyeyim, ne diyeyim, Allah Allah. Ne dememi bekliyorsun?
Yani çok ahlaksız sorular vardı burada. Ben bunları cevaplamak zorunda kaldım. Etsu zorladı beni. Ama bak ne dedim, bak partnerinle nerede olmak isterdin? Bak yani.
Aşkım ne yapacağız orada?
Nasıl ne yapacağız orada?
İnsanın şapası kalmaz ki orada.
Sen demiyor musun hep kuzey ışıklarına gidelim diye?
O kuzey ışığının neresi orası?
Sen sağa dönünce kuzey ışığı işte, ne bileyim.
Ne? <laughs> Işıklar da değil mi?
<laughs> Yani bu...
Ben burada mesela şunu isterdim. Şunu isterdim.
Bunu.
Evet.
Hasta.
Siktir lan, orada sinekler ısırır seni.
Ya bokumu sonar orada zaten insan canı.
Puh puh dersin. Ya bir şey iste diye git. Ya bir dakika ya, böyle iglolar. Niye o tuvalete giriyorsun? Ne oluyor ya? Niye, ne oldu? Sen fön makinesini ne yapacaksın? Senin Dyson'ın var ya. Sık beni. Oh. Korkuyorum bir şey çıkacak diye. Kimse izlememiş. Oğlum bizimki ne zaman böyle olacak? Lan beni izletmeyin çocuğa.
Lan.
Lan izleme. Abim izleme. Hayır hayır.
Konuşu başı la kardeş la diye bak.
Hayır izleme la kardeş. Ya bizimki ne zaman böyle olacak ya? Bizimki yeni yeni şeyi fark etti böyle.
Abi peki aile boyu izlemeleri?
Şimdi çocuklar biliyorsunuz arkadaşlar, başta görme yok. Yavaş yavaş açılıyor böyle, bir 20 santim falan görmeye başlıyor. Onu da siyah beyaz görüyor falan. Şu an bu çocuk da siyah beyaz görüyordur. Yeni yeni açıldı şimdi, böyle uzaktaki ışıkları böyle astigmatı çok yüksek biri gibi görüyor, tamam mı? Uzaktaki ışıkları falan öyle görüyor. Şöyle oluyor şimdi.
Dün yemeğe gittik böyle salak salak bütün ışıklara baktım. Mal gibi bütün gece ışıklara bak. Nereden biliyorsun amına koyayım? Aynen amına koyayım. Orta çağda yaşıyoruz. Bir çocuğun görüşü hangi dönemde ne kadar açılır bunu bilmek inanılmaz büyük lüks amına koyayım ya.
Oh.
Orta çağda şu çocuk mu söyledi diyor ya. Delirirsin ya.
Ama mantıklı değil mi yani?
Arkadaşlar ama 2023'te yaşıyoruz yani.
Ama şöyle düşünsene şimdi, çocuk kendi ağzıyla ben şu kadar görüyorum diyor ya, beynine mi giriyorlar çocuğun yani şimdi?
Ya hayır, bu zaten bir ortalama dostum ya.
Tamam ama kim karar veriyor ki buna nasıl gördüğünde? Beynine mi girmişler?
Bunların testleri var. Yani beynine girmiyorsun. Gözündeki koni hücrelerinin az olmasıyla beraber renkleri ayırt edemediğini görebiliyorsun.
Hı.
Ben inanmıyorum buna.
Peki çocuğun o hücreleri nasıl şey yapıyorlar gözünü almadan?
Çok basit. Ölen bir tane çocuğun gözünü söküyorsun. <laughs> Yani bu zaten
<laughs>
Aşırı basit.
yapılmıştır da günümüzde daha basit yöntemleri var. Gözdeki koni ve çubuk hücrelerinin oranını görmek kolay bir şey.
Umarım vardır.
Aynı zamanda sen bir şeyi görüp görmediğini beynine girip mi bakıyorlar arkadaşlar? Siz gidiyorsunuz değil mi? Gözünüze bir şeyler tutuyorlar.
Eve bakıyorum.
Eve bakıyorsun değil mi?
<laughs> Evet. Çayırda bir tane ev var, ona bakıyorum.
Ne diyor adam? Sana soruyor mu net görüyor musun diye? Sormuyor. Diyor ki senin gözün bilmem kaç numara diyor. Hayır sormuyor.
Yo, soruyor.
Hayır hayır ama orada
Hayır, ince ayar için soruyor.
Soruyor ya.
İnce ayar için. Önce bir ayarlıyor.
Rotba. <laughs>
Rot balans için, ince ayarı için soruyor. Önce makine bir otomatik buluyor.
bir hava tükürüyor bir de puf yapıyor gözüne refleks testi.
O başka, o göz tansiyonu için. Refleks testi değil o.
He.
<laughs> Götünden sıkıyor. Bu da refleks herhalde la, hızlı kapattın mı la doktor? 03 MS. Amına koy. <laughs> Hop dojladım amına koyayım. <laughs> Alo Ferit abi, 03 MS çıktı. BBL alır mısın lan? Hadi lan aşağını yem lan. Tükrük makinesi o deccal.
Allah.
Puh diye tükürüyor ya gözüne. <laughs> Gerçekten bu arada.
Refleks kardeşim.
Puh diye. <laughs> Ne oldu, BBL yayını kapanmış.
Bir de şey diyor gözünü kapatma amına koyayım.
Aldı mı bunlar yine eline? Yo, yenmişler. 2-1.
Yendiler. Aynen öyle.
BBL oley.
Helal olsun.
BBL oley. BBL oley. BBL oley. Sonunda be.
Miksel dedem artık emekli olsun Miksel dedem artık yeter.
Kazansın. Abi ses çıkarmanı istediğim bir konu var. Başakşehir'deki metro istasyonu ismi Google Maps'te Arapça yazıyor. Çok da sikimde amına koyayım. Sen çıkar. Twitter'ım yok benim. Nereden ses çıkarayım? Tercih ettiğim pozisyona göre yatakta hangi hayvan gibisin? Evet hadi let's go.
Ya ooo.
Abi bu
Şimdi dur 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 açtın mı?
Of.
sorun mu bu? <laughs> Yani
Sıkıntılı
Sadece
Ya bu
şeyler
çizim mi var?
o ne
çıkmasın.
bir şey görünmüyor abi.
diyor ya? Elinde biri yapmaz ya.
Yatakta hangi süper kahraman gibisin? Evet Taha çözüyor. Taha kadın erkek fark etmez misin? Nesin?
<laughs> Bir saniye burada bir şey yok.
Kadın.
<laughs> Derken hepsine bakmam abi peki amına koyayım.
Kadın seviyorsun. Evet. Aşağıdaki yerlerden hangisi sana huzur verir?
1, 3 de olabilir. 1 iyi.
Süper kahraman kıyafetinde hangi renk?
Kırmızı.
Oğlum bir sevişirken fonda hangi müzik çalsın?
Kırmızı. Danger.
<laughs>
Aa, bir şey diyeyim mi? Rock.
Benim aklıma bir şey geldi ama.
Benim de geldi o. Benim de geldi.
Bir
Alevi türküsü.
Hayır ya.
Selam olsun.
Buradan selam olsun o hikayeyi anlatan arkadaşımız. Evet, hangisi?
Rap abi, rap ya da rock güzel gider, fark etmez.
Niye caz yok ya?
Olimpiyatlarda yarışan bir sporcu olsa hangi dalda altın madalya kazanmak isterdin?
Dövüş sporları abi ya da basketbol.
Oğlum seçsene.
Dövüş sporları abi.
Dünyayı kurtarırken bir hayvan sana yardımcı olacak olsa hangisi? Companion seçiyor.
Fil.
<laughs> Televizyonda en çok hangisini izliyorsun?
Haklı bir bakış açısı kardeşim.
Hiçbirini film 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 daha film ağırlıklı.
Son olarak bize en çok kullandığın emojiyi söyle.
Biri ama burada seçecek olursak konfeti olabilir, güzel olur konfeti.
Hiçbiri de var lan seçenek olarak.
Kız arkadaşına şunu günde 8 kere atmıyor musun?
Yok. Kızıyor.
Aa.
Abi sen yatakta Iron Man gibisin. Tıpkı onun gibi güçlü ve sert.
Oy.
Aynı zamanda da önemli kozun zeka. Zekanı kullanarak her şeyin en mantıklı ve iyisini yaparken bunu yataktaki performansına da yansıtıyorsun. Senin yataktaki performansın adeta matematik gibi. Peki bilim yanılır mı?
Eyvallah eyvallah.
Tabii ki yanılmaz. Abi buna göre dünyanın en iyi sikişen adamı Çağrı Mert Bakırcı ya. Bu nasıl olacak ya? İşte senin yataktaki muhteşem performansın da hiç şaşmıyor dolayısıyla. Risksiz ve her zaman mükemmeli verebilen bir partnersin. Böyle devam et, insanlar senin peşinden daha çok koşacaklar.
Eyvallah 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 eyvallah.
Abi ben çözüyorum.
Çok mutluyum.
Kadınla sevişirim. Burada huzurdayım. Siyah, rock, basket, Spirit Animal'ım Şahin, film izlerim, emoji. Bilmem var. Bu bilmem mi? Bu bilmem galiba. Bu ne amına koyayım?
Herkes Iron Man ama.
Ahmet abim.
Herkes Iron Man amına. Bak çok iyi bir test var. Hazır mısın?
Gönder.
Hangi cumhurbaşkanı adayına oy vereceğini tahmin ediyoruz.
Ben daha iyisini attım abi. Ben daha iyisini attım.
Haydi.
Hangisi?
Hangi altılı kim çıkacaksın abi?
Hangi altılı masa üyesisin?
Aynen.
Güntekin Onay çıkarım ben kesinlikle.
Bence dedem.
Sen babacan çıkacaksın ya.
Bu ne ya? Ya Etsu bu ne? Özet geçsene o hikayeyi. Dur ona da bakayım. Hangi cumhurbaşkanı o değil? Tamam dur. Şimdi yeter, yataktan çıkalım. Biraz ciddi meseleler.
Öyle.
Cinsiyetiniz. Kadın, erkek, diğer belirtme. Erkek lan. Yaşınız 25-34, anan artı 65 orospu çocuğu.
Artı 65. Ha pardon.
Birine deli gibi aşıksın. Onunla sevgili olmak için ilkelerinden taviz verir misin? Vermem. Satrançla aran nasıl? Düzenli oynar mısın? Satranç oynamayı biliyorum da eskiden de oynamazdım. Hangi kelime sana daha yakın? Dayanışma, yardımlaşma ya da dayanışma olmaz. İnsanları geçmişleriyle yargılar mısın? Öz eleştirisini verdiyse yargılamam. Doğru. Öz eleştiri verecek abi. Diyecek ya biz burada hata yaptık, düzeltecek. İyi bir lideri tek kelimeyle tanımla desek. Dürüst, otoriter, vizyoner, fırsatları değerlendiren, vizyoner. Toplumdaki sorunların temelinde ne vardır? Hepsinin etkisi var abi. Ekonomik eşitsizlik, milli değerlerden uzaklaşma, ahlak. Ya ama ahlaktan kastın şimdi ahlak deyince sikişmemekse ben buna katılmıyorum. Ahlak bence ya benim ahlak kavramımla Türkiye'deki ahlak kavramı çok farklı ya.
Ahlak.
Ekonomik diyelim geçelim. Türkiye'de ahlak deyince sikiş geliyor insanın aklına. Bak benim aklıma çalıp çırpma geliyor yani, ahlaksız ne bileyim.
Abi alakası yok.
Sen ahlaksızsın kardeşim. Sen bir hackersın ve eski sevgilin Twitter'da senin hakkında atıp tutuyor. Kimsenin bilmediği sırrını ifşa ediyor. Ne yaparsın? Hesabını hackler silerim. Ben de Twitter atacağı verir. Görmezden gelirim. Konuşur konuşursa hackler anasını avradını yüzünü sikerim. Son olarak 2023'ten beklentin nedir? Huzur, para, aşk. Huzur abi. Only huzur. Sen Kemal Kılıçdaroğlu'sun.
Ben dedim.
Zaten iki tanesi var.
Aa! Hangi cumhurbaşkanı önce tahmin ediyoruz? Öncelikle son dönemde çok fazla konuşan bir konudan başlayalım. Savunma sanayi senin için ne kadar önemli? Yani önemli tabii ki. Ama şey de değilim.
Evet.
İHA SİHA bum bum da değilim yani. Önemli evet. Yüksek vergi oranları üzerine çalışma yapılması senin için ne kadar önemli? Çok önemli abi. Anamızı sikiyorlar. Peki araba alırken karşılaştığın vergi oranı için düzenleme senin için ne kadar önemli? Çok önemli. LGBT hakları senin için ne kadar önemli? Çok önemli. Yoksa Hasan'ı nasıl sikeceğim?
Ya.
Akaryakıt, market ve hayatımızın <laughs> pek çok alanda karşılaştığımız zamlar için düzenleme yapılması ne kadar önemli?
Ya.
Yani her yerden düzenleme yaparsak da para nereden gelecek? Eh işte diyelim buna. Peki kadın hakları senin için ne kadar önemli? Şunu söylemek lazım. Türkiye'de kadın hakları iyi korunuyor yasalar nezdinde. Ama uygulama yarrak gibi bizde. Bizde sorun uygulamada patlıyor. Baktığında Avrupa'nınkinden daha iyi kadın hakları ile ilgili yasalarımız var, mevcut. Ama uygulamada inanılmaz tökezliyoruz yani. Bence yasalar yeterli. Hatta yasalar yeterinden de fazla. Ya bana yasalar nezdinde kadınların geride olduğu herhangi bir şey gösteremezsiniz. Ben ağzımı açmayacağım bir daha bu konuda. Yasalar çok iyi. Ama uygulamada sıçıyoruz yani. Gösterin bir tane. Burada kızlar da var. Söyleyin kızlar.
Hayır,
Kadınların yasal olarak geride olduğu ne var erkeklerden Türkiye'de?
yasal olarak herhangi bir sorun bulunmuyor. Sadece mahkemede iyi hal gibi bir sıkıntımız var.
Evet. Aile içi şiddet konusunda aile içi şiddet masaları var her karakolda arkadaşlar. Bana mesela bir tane hayatımda görmediğim bir kadın uzaklaştırma aldırdı. Kadını haftada 2 kere arıyorlar, bir kere de evine gidiyorlar, biliyor musunuz? İyi misiniz diye. Vallahi bak nereden biliyorum? İyidir inşallah. Gerçekten bunu yapıyorlar, çok ciddiyim.
Ama o zaten normal bir şey değildi ki yani. Sıradan bir vatandaş değildi ki yani baktığında.
Ama işte bu istismar ediliyor bu. Yine günün sonunda anladın mı? O polis mesela 20 tane asparagas böyle bir şeye gidiyorsa benimkisi asparagas mesela. Ya ben o kadına bir şey yapmıyorum ki.
Evet.
Yapma ihtimalim zaten yok ki yani. Ben Antalya'da evinden nadiren çıkan bir adamım. Ne yapabilirim ki İstanbul'daki bir kadına? Hiçbir şey yapamam yani. O ayrı bir hikaye. Ama yani böyle hani asparagas bir şekilde bu haklarını istismar eden kadınlar yüzünden gerçekten sorun yaşayan kadınlar bu sefer konuyu çok da ciddiye almayan polislerle karşılaşıyor. Anladın mı?
<laughs> Kadın düşmanı ya.
O zaman polis diyor ki ya diyor aman yine bir şeyler aman falan diyor yani. Aslında sistem abuse ediliyor.
O sıkıntı da orada başlıyor işte.
Kadın hakları tabii ki önemli ama Türkiye'de zaten kadınların hakları çok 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 iyi yasalar nezdinde. Çok iyi abi. Ben size burada erkeklerin kadınlardan geride olduğu en az 20 tane yasa sayarım. En basitinden mesela yeşil pasaport. Benim 18 yaşımdayken elimden aldılar.
Ne kadar sürüyor?
Ablamın 25 mi 26 yaşına kadar mı durdu?
Yok abi, o düzenlendi şimdi.
Ne zaman
Evet,
İkisi de
düzenlendi?
düzenlendi diye biliyorum ben.
25. Şu an e, ha,
X'te 25 mi oldu?
X'de 25
evet,
Hı hı.
oldu.
ikisi de 25 şu an.
<laughs> En azından onu eşitlemişler. Ben bunu birebir yaşadığım için biliyorum. Ya ben 18 oldum mu yeşil pasaportumu benim aldılar.
Normalde şöyleydi abi o.
Ben de döndüm ablamı aradım.
Evlenene kadar.
Dedim ki abla dedim senin duruyor mu dedim. Vallahi bende sıkıntı yok dedi. Daha yeni uzattım dedi. Askerlik konusuna hiç girmiyorum zaten. GSS Prim borcu muhabbetleri var. Nafaka konusuna zaten girmeyeceğim. Neyse. Eğitimde fırsat eşitliği senin için ne kadar önemli? Eğitimde fırsat eşitliği olmak zorunda. Eski cumhuriyet değerlerimize dönmek zorundayız. Alkol fiyatlarında yüksek vergiler senin için ne kadar önemli? Benim için çok önemsiz. Ben çok alkol tüketen bir insan değilim. O yüzden önemli. Ama alkol tüketen insanların da rahat bir şekilde tüketmesini isterim. O yüzden önemsiz diyelim. Son olarak Türkiye içinde bu ekonomik durum, döviz kuru seviyeleri ve yüksek enflasyon senin için ne kadar önemli? Yani bu şöyle, ben paramı TL'de tutup yarın götümün sikilmeyeceğini bilmek isterim. Ben niye hesabımı dolarda tutuyorum? O yüzden önemli. Yine oyumuz Kılıçdaroğlu'na gitti amına koyayım. Abi sen gay de değilsin baktığımızda. Ama ben Türkiye'de LGBT haklarının geride olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok önemli benim için. Harbiden benim kafayı taktığım konulardan bir tanesi. Yorumlara bak. Ne demişler yorumlarda? Ne sikik anket. Çok önemli derseniz Kılıçdaroğlu çıkacağı aşikar zaten. Tamam bir dakika.
Attım sana.
Deneyelim lan. Bir dakika lan. Hayır, Onedio'dan gerçekten anket değil bu arada bu. Onedio'dan gerçekten Ananı sikeyim. <laughs> Gerçekten hayır, doğru yapmışlar. Doğru yapmışlar. Kılıçdaroğlu çıkmıyor. Onu denemek istedim. Şu an durumumuz okey dersen full. Erdoğan çıkıyor, çok normal. Ben yine Kılıçdaroğlu bekliyordum. Ben yine Kılıçdaroğlu bekliyordum. Parayı basmış CHP diyordu. Vallahi Erdoğan çıktı. Şaşırttı onedio. Peki bir dakika, karma yapsa. Yok mu bir maklubemiz? Allah Allah. LGBT'yi bastım. Dur, evet o olmadı. Dur abi bir dakika. Baba ama Cumhurbaşkanı adayı diyor. Savunma sanayi çok önemli olacak. Yüksek vergiler çok önemli olacak. Şu an Erdoğan'ı eledik galiba. Bu da çok önemli olacak. LGBT hakları çok önemsiz olacak.
Çok önemsiz olacak bu.
Akaryakıt önemli olacak. Kadın hakları çok önemsiz olacak. Eğitimde fırsat eşitliği önemli olacak. Alkol önemsiz olacak. Çok önemli. Nasıl lan? Yok abi, rigged bu.
Estirmece ya.
İki tane var, ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim, iki tane koymuşlar. CHP yine basmış para. Bizim 1 milyar lira <laughs> sitelerde dolaşıyor yine. Seçtiğin yemeklere göre hangi mesleği yapmak için yaratılmışsın? Öncelikle nesin?
Buradan İnşaatçı çıkarsan helal olsun sana.
Erkekim. 34. Hadi yiyeceksiniz, kahvaltılık bir şeyler seçmeni istiyoruz. Ben Türkiye'de böyle simit görmedim. Bagel koymuşlar resmen ya.
Latte mi? Latte mi? Of, sağ üstteki çünkü 3-3.
Oğlum ne bu lan? Amerika'da mı yaşıyoruz amına koyayım? Blueberry pie koymuşlar ya. Taşak mı geçiyorsunuz?
Üçüncü çok iyi.
Yumurta olur abi. Her sabah yumurtamı yerim.
Of ama öyle bir yumurta ki.
Kendine küçük bir o öğün seç. Atıştırmalık. Abi sub falan koymuşlar ama uf ustam dürüm.
5 mi?
Ustam 4 4 4. Bak meat ama hayır, bu meatball sub yani.
4. Çok leş duruyor ama ekmeğe baksana ya.
Bu Amerika'dan bildiğin kopyalamışlar biliyor musun? Bunu gidip şey BuzzFeed'den almış ha. Hiç çalışmamış amına koyayım. Şöyle bir şey yiyen var mı abi Türkiye'de ya? Atıştırmalık. Sırada sağlam bir öğün var. Seç bakalım. Aynen. Aynen bunu bir tek külliyede yiyorlardır.
Sushi mi lan o?
Sushi, burger.
Ben
Tatlı bir şeylere ne dersin? Hepsi çöp. Şuraya bir kazandibi. Abi bu direkt çalıntı ya. En son bir ayran koymuş yani. Nerede yaşıyorsunuz abi siz?
Nerede künefe, nerede baklava kardeşim?
Nerede künefe, nerede baklava, nerede kazandibi?
Hey gidey.
Bu ne amına koyayım? Neyse. Hadi bu da tiramisu mu?
Beyaz yakalı çıkacaksın abi.
Abi soda, meyve suyu. Ben meyve suyucuyum bu arada ya. Hafif bir acıktın, şunlardan birini doyacaksın, hangisini seçersin?
Yayık ayran.
Baksana biz hayatımızda hash brown yiyen var mı ya chatte?
Elma dilim patates.
Hash brown koymuş abi buraya.
O ne be?
Bak şu sağ alttaki hash brown işte.
O ne la kardeş?
Ne?
Yani ne alaka yani? Patates mücveri evet. Ben yiyorum ya. Siktir git, nerede yiyorsun ya? Hangisi diye sorsak bu meyvelerin.
Var mı şef?
Kiviye bu ara çok yükseliyorum ya. Son olarak gece yatmadan önce yemek isteyeceğim bir şey. Aynen. Bretzel aynen amına koyayım. Aynen. Pretzel yemeden uyuyan mesela Rizeliler pretzeli çok sever amına koyayım. Ya ne?
Yanında-
Oğlum bu kadar çalmayın lan. Şunu üsturuplu çalın lan Salih'cim, teşekkür ederim. Biraz üsturuplu çalın, bu ne ya? He donat aynen. Ne çıktı? Bilim insanı.
Bilim insanı.
Doğru. Vallahi normal işimiz bu zaten.
Bilim adamı artık niye bilim insanı oldu ya?
Rizelileri seviyorum.
I gotta get hash browns every day, every morning. I got to the diner and I ordered some hash browns and I get some pancakes with the blueberry pie.
I like my coffee like I like my women. Strong and black, brother.
Like I like my man, you say, <laughs> my black coffee. Sometimes you gotta go to the diner and you gotta order some pancakes, brother, and get some maple syrup going.
It's gotta be like some oil drilled up from Iraq, brother.
Get some big. You like yourself some BBC, brother? You like some BBC, brother? I'll get you some BBC.
Wallace.
British Broadcast Corporation, indeed.
Hangi yıldız yayıncı ruh ikizin? Abi bismillah.
Buradan sen Mitre'ye
Gününüzün kaç saati bilgisayarda? Bundan daha fazla. Peki bilgisayar başında oturup genelde ne yaparsın? Oyun oynarım. Ne tarz oyunlar oynarsın? Zengin hikayeli, korku, rekabetçi arkadaşlarımdan hiçbiri. Benim variety.
Rekabetçi değil mi ya senin?
Öyle mi?
Nasıl ya rekabetçi?
Nasıl
Dota adam yıllarca Dota oynadı
Ya gaming geçmişimizin çoğu rekabetçi ya. Hayallerindeki oyun odasında ortamı seçer misin? Bu ne? Adam öldürmeli herhalde bu.
O soldaki couple game.
Ben şuyum ya. Bir de işlerinden en sevdiğin oyunu görelim.
Valoke.
Valorant var, Valorant.
Valoke.
Sence arkadaşlar senin hangi özelliğine bay? Ortamın eğlence bombası benim. Ya normal hayatta bunu söyleyen kimse eğlenceli değildir. 3 mü? Ne sorursan sorun cevabı mutlaka bende vardır.
Doğru.
Sen busun evet.
Evet.
Doğru.
Ama muhabbetime doyum olmaz ve pes etmem, bütün sorunları bunlar hepsiyim ben.
Hayır hayır sen üçsün.
Peki bir hayvan besliyorsun. Tabii ki lan. Hem de birden fazla. Son olarak sen ki köpek. Abi köpek insanı seçip nasıl Batu Bozkan çıkıyorum lan?
Peki burada jahrein var mı? Ben bunu merak ettim.
Ya burada
Vardır.
Odadan kaybettin.
Burada şerefsizin önde gideneyim dersen jahrein çıkar. Çünkü onedio da bana karşı bir penis sertleşmesi var. Herkese Tuğkan çıkmış, Vıtıcın çıktı, Elraenn çıktı, Mitrein Karakoç çıktı.
PUBG seçen Mitrein çıkıyor.
Sen odadan kaybettin abi.
PUBG seçtin mi Mito çıkar ya. Politik skala testi. Ya ufufu mu yapsak ya? Politik skala testi çözdüm ben ya. Daha.
Ufufu sarar bence.
Hadi bir tane düzgün ufufu bulun da yapak amına koyayım ya. Bayağıdır yapmadık.
Bakıyorum abi.
Düzgün ama düzgün. Eğlenceli bir fufu.
248'li bir anime aç.
Bu tarih testinde 10-10 yapmak çok zor. Ben tarihte iyi değilim ki. Abi Osmanlı kaç yıl boyunca hüküm sürmüştür? İmparatorluğu. Ama imparatorluğu.
Tamam işte 600 ya 15 ya 24 ikisinden
Şimdi bak Osmanlı var. Osmanlı İmparatorluğu var. 24. İkinci Dünya Savaşı kaç sene sürmüştür? 3 çok az. 5'tir bu ya. 6 çıktı.
Lan 6 oğlum 6 be.
Türklerde ilk düzenli orduyu kim kurmuştur? Teoman, Metehan.
Mete.
Ankara Savaşı kaç yılında gerçekleşmiştir? Güzel soru. 1402. Büyük Selçuklu Devleti hangi savaş sonucunda kurulmuştu? Kandan akan. 23 Nisan 1900 Türkiye Büyük Meclisi açılması hangi görevi açılmasıyla hangisinin görevi sona ermiştir? Temsil heyeti, cemiyetler, Kuvayi Milliye, İstiklal Mahkemeleri. Temsil heyeti herhalde. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası İngilizler tarafından işgal eden ilk Osmanlı toprağı hangisidir? Musul. Mondros Ateşkes Antlaşması hangi yılda imzalanmıştır? 15 mi 18 mi diyecektim. 18 çıktı.
18.
Osmanlı döneminde hangi padişah Yeniçeri tarafından boğularak öldürülmüştür?
Genç Osman.
Siktir lan. Emin misin? Harbiymiş.
Evet.
Malazgirt Meydan Muharebesi hangi devletleri? 1071 yılında Malazgirt Ovası'nda Alparslan Diyojen'i yendi bitirdi. Diyojen neredeydi? Bizans'taydı herhalde.
Bu ne ya?
Nasıl bir şey geldi?
Şarkı Malazgirt şarkısını bilmiyor musunuz? 1071 yılında Malazgirt Ovası'nda Alparslan Diyojen'i yendi de bitirdi. Böyle bu şarkı.
Söylememizi mi bekliyorsun?
Ne biçim okullara gittiniz lan siz? He?
Sen nasıl okullara gittin, ben onu <laughs> sorguladım şu an.
Güzel okullara gittim. Uvu fufu bu ne?